Oyun Gezer Kafadarlar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün American Truck Simulator oynuyoruz. Evet, American Truck Simulator serimize devam ediyoruz. Yani kariyer bölümündeyiz. Bugün biraz hastayım, ondan sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. Evet, şöyle bir yol almaya başladık. Evet, yolumuz yüz seksen dokuz kilometre San Francisco'dan. Evet, şöyle gidiyoruz. San Francisco'dan San bakayım nereye gidiyoruz? Evet, San Santa Cruz'a gidiyoruz. Ofis sarf malzemeye taşınıyoruz. on altı ton. Evet. Bakalım ne gibi olaylar gelecek başımıza. Evet. Sağımıza sola bir bakalım. Sağa da bakalım. Çıkalım yola. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, serilerimiz gelmeye devam edecek. Minecraft serimiz özellikle çok gelecek. Euro Truck da öyle. Euro Truck okulumuz olduğundan yani multiplayer'ını çekemiyoruz arkadaşlarım. Gelmiyor hafta işleri. Video çekemiyorlar ondan. Hafta sonu. Evet. Ablam vardı. Evet. Tamam. Şöyle dönelim. Evet. yüz seksen üç kilometremiz var. Devam ediyoruz. Oo. Şöyle. Evet, görüyorsunuz. Oyun grafikleri güzel ama beklentileri karşılamamıştı. Bunu önceden söylemiş. Görüyorsunuz. Şöyle yavaşlayalım. Dur dur. Evet. Gelme, gelmesi istediğiniz oyunların serilerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı her zaman bakıyoruz. Evet, kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Lütfen abone olun. Sollayalım. Hop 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 hop. Sollasana. Eyvallah. Evet. Evet, sistem toplama rehberi de çekiyoruz. Yani sistem toplama videoları da çekiyoruz. Onlar da gelecek. Kısa videolar oluyor onlar. beş dakika falan. Mesela Minecraft fazla çekiyoruz aslında da Minecraft biraz atmak sıkıntı oluyor çünkü nedense uzun sürüyor Minecraft videolarını atmak. O yüzden kısa olması lazım. Evet, bütün videoları şu ana kadar ben attım yani. Umut Koca, Deli Emre Aydoğdu ve Cüneyt Yiğit atmış onlarla belki cumartesi pazardan sonra ayrılabilir.
Evet. Benzinimiz var. Yeterli, onun için devam ediyoruz. Evet. yüz elli altı kilometremiz kaldı. Evet. Evet. Yani kanalımıza abone olan kanallarla video çekebiliriz beraber. İstediği oyunlarla. Yani P D iki olur, C S G O olur, Euro Truck Simulator iki olur, American Truck mesela. Bütün oyunları çekebiliriz. İsteyen olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Video çekmek isteyen varsa videoyu. Hadi. <coughs> Evet. Şöyle bir şöyle şöyle. Şöyle. Evet. Ve işten çekmiyor. Eli el çekmiyor. Şu an geriye gidelim. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Devam ediyoruz. Lan. Geri gelelim. Şöyle. Evet, yaklaştık. seksen üç kilometremiz kaldı. Bundan sonra Minecraft videosu gelecek, Hunger Games. Ondan sonra da büyük ihtimalle Truck Simulator multiplayer gelecek. Şöyle. <clears throat> Şöyle Vitesimiz düşüyor. Aşağı düşüyor. Araba hala çekmiyor. Çekmiyor. Farlar Evet. Santa Cruz'u Santa Cruz'un şeyini verdi. Biraz hızlanalım. Oyuna aslında şöyle hani bir yere çarptığınızda polis kovalasa falan daha güzel olacağını düşünüyorum. Mesela böyle işçilerle falan konuşabilirsiniz, toplanmış. Yani öyle olsa daha güzel olur bence. Ama yapmadım. Önceden önce önceden bir tane oyun vardı. King of Los Angeles oyunu. Onu da toplanabiliyordum falan. Güzel bir oyun yani. Tabi o zamana göre grafikleri o zamana göre güzeldi yani. Çok eski değil yani, bir beş sene önce falan. Evet evet, dur dur dur. Dur dur şöyle yapalım. Evet, o zamana göre grafikleri güzeldi. Ama şimdi yani grafikleri çok kötü değil ama orta derece gibi bir grafikleri yani. Euro Truck gibi falan değil yani. Euro Truck'ın grafiklerinden bunun grafiklerinden çok daha kötü. Tabii. Onun da yapımcısı yok, onun yapımcısı Rus olması lazım. Bunun yapımcısı C S Software değil herhalde. Şu an hatırlamıyorum yapımcısını ama güzel bir oyun yani. Geldik. Şöyle gidelim. Evet. Evet. American Truck serimiz devam edecek, kariyer serimiz. Evet arkadaşlar. Dilerseniz ne yapalım? Dilerseniz videomuzu buradan noktalayalım. Herkese iyi, herkese iyi günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.